Arkadaşlar bizim minikler ilk defa simitle tanışacaklar. Bakalım nasıl bir tepki verecekler. Şöyle simit verelim bakalım simitle ilk tanışmaları nasıl olacak? İlk tepkilerini çok merak ediyorum. Siz de bakın. Bu arada hayvan katliamı yasasını kınıyorum. Her kim yaparsa Allah onların belasını versin. Gel. Gel küçük küçük küçük. Koşun bakalım simit nasıl? Yiyin bakayım simidi. Bir bakalım bakalım. Boyundan büyük simidi al git. Oğlum kafana geçirme simidi lan. Kavga yok. Gördünüz benim simitlerim o kadar çok güzel ki kavga ediyorlar simit için. Hepsi senin olmaz. Bir tane bırak. Bir tane bırak. Al bir tane abiye ver. Bak. Bak. Lan kavga etmeyin. Hepinize yetecek simit var. Baba. Tamam simit senin, simit senin. Tamam kral sensin. Bak bütün simitler senin. Al. Al bütün simitler senin. Al. Al. Al bir tane de buraya bırakalım, siz kavga etmeyin. Oğlum sen kendi simidini yesene. Sen kendi simidini ye. Al buraya. Sen de bunu ye al.